Soy ağaçları tespit etme imkanı var mı? Ben defalarca de cevap verdim bu konuya. Bir de sen söyle.
Kısmen
İsim olarak, isim olarak.
yani kısmen yani şöyle olabilir.
Dedesinin, babasının, babasının, babasının.
Bak, daha önce de söyledim. Mesela bizde maalesef şu bile yok. Nüfus idaresine gitsinler. Nüfus idaresinde nüfus cüzdanlarını versinler. Nüfus idaresinden bizim nüfus kütüğümüz kimle başlıyor diye bunu sorsunlar. Orada bile bakın ben kendi aileme baktım mesela 7 dede öteye kadar gidiyordu. Mesela Tokat Nüfus İdaresi eski nüfus defterlerini yeni nüfus defterlerine aktarmış. Yani 7 dedeye kadar gitti. Yani ondan önce
7 dede 18.
yok 19.
yüzyıl 19'a mı gidiyor?
yüzyıl. 19. yüzyıla kadar gidiyor yani şeylerle beraber.
30 sene sayarız biz ya. Ha.
Yani 1820-30'lara kadar inebiliyor.
30 lira ha.
Şimdi yani dediğim gibi mesela bu bile yapılmıyor. Mesela bana da öğrenciler soruyor özellikle nasıl buluruz diye. Yani ilk başta nüfus idarelerine gidilsin, nüfus cüzdanları verilsin. Tabii bu her yerde o şekilde geçerli olmuyor. Fakat bakıldığı zaman 5-6 dede öteye kadar gidilebiliyor. Şimdi ondan sonrası biraz profesyonel araştırmaya dayanıyor ve bizde soy araştırmaları gelişmiş değil. Zaten gelişmesi de çok kolay değil. Daha önce siz de yazdınız. Hristiyanlarda olduğu gibi vaftiz kayıtları yok.
Vaftiz.
Fakat bizde şöyle bir durum var.
Yani kilise kayıtları efendim.
Evet, yani orada çünkü her doğan yazılı.
Çocuk vaftiz edildi.
Doğan çocuk kiliseye kaydedilir. Vaftiz edildikten sonra o suya sokulup kutsal yağ temas ettirildikten sonra kilise defterine kaydedilir. Ve babası, dedesi nesiller boyu geri gidebilirler. Bizde bu adet yoktu. En büyük kayıp böyle bir sistemin olmaması. Yani kayıt sisteminin olmaması.
Yani şimdi bizde kayıt var. Fakat bizdeki kaydın en önemli sebebi devlet vergi almak için kayıt yapıyor.
Askerlik vergi.
Tabii askerlik ve vergi. 19. yüzyılda da askerlik için.
Evet.
Şimdi ailenin devam ettirebilmeniz için 19. yüzyıla mutlaka indirmeniz lazım. Yani 19. yüzyıla indiremezsiniz zaten. Öncesini bulma ihtimaliniz yok.
3.
Ve yerinizin biraz daha sabit olması lazım. Maalesef Türkiye'de şöyle bir durum var. Çoğu insan yani Anadolu'da bile olsa Erzurum'dan Sivas'a, Sivas'tan işte Manisa'ya, şuraya buraya göç etmiştir.
Göç, göç. Göç.
Böyle olunca da soyunuzu devam ettirme ihtimaliniz yok. Mesela ben Tokat'ta bir aileye bakmıştım. Daha önce bahsettik, Seyit Necmettin ailesi. Bu Tokat'ın ilk mahalleleri kuranlardan birisi. Onun ailesi mesela şu anda Tokat'ta devam ediyor.
Hı.
1455'te de büyük dedelerini görüyorsunuz. Yani kaç? 1500, 400, 550, 560 yıl önceye kadar inebiliyorsunuz. Fakat böyle nadir sabit duran Türk çok yoktur. Yani Türkler öyledir. Yer değiştirmeyi severler. 19. yüzyıla inerlerse Başbakanlık Osmanlı Arşivinde şu anda kısmen açılmaya başlandı nüfus defterleri var. Ve temettuat defterleri var.
Nedir o?
Ya Tanzimat'tan sonra Yeni bir vergi toplamak için kullanılan şahısları ve onların mal ve mülklerini gösteren defterler. Bir de nüfus defterleri var. O nüfus defterleri ve temettuat defterleri kullanılarak aileyi yakalayabilirsiniz.
Şimdi Erhan, şu şeyi açıklayalım. Osmanlı arşivinde nüfus, <clears throat> temettuat defterleri var deyince yarın binlerce kişi oraya gider. Burada efendim şu aile şurada yaşıyor diye bir kayıt yoktur.
Yok.
Yani Ahmet'in babası Veli, Veli'nin babası Hasan, onun babası Hüseyin, onun babası satılmış, onun babası Dursun.
Yani
Böyle bir kayıt yoktur bizde.
hayır, şöyle bir şey.
Onu açıkla.
Ha, şöyle bir şey var.
Çünkü yarın orası akın mekanı, akın yeri olur.
Olabilir. Hayır, zaten gitseler bile orada profesyonel Osmanlıca bilmiyorsa nasıl araştırma yapacaklar?
Canım şimdi adam bulur götürürler.
Ha, yani şöyle diyelim.
Çünkü arşiv artık herkese açık. Şunu açıkla.
Ha şimdi ikinci
Yani gidip sevgili seyirciler batıdaki gibi babanız, dedeniz, dedenizin babası, onun babası isimden böyle soy ağacını bulamazsınız. Şimdi Erhan öyle bir söyledi ki orası devlet arşivi nüfus kaydı gibi oldu.
hayır şöyle. Hayır, zaten nüfus defterlerinin önemli bir kısmı açılmadı. Bir kısmı açıldı. Trabzon, Giresun, Ordu gibi yerler açıldı. Diğerleri açacaklardır, ne durumda bilmiyorum.
Şimdi nüfus defterlerinin şeyini, sistemini anlat.
Ya doğum, ölüm,
Şu aile reisi.
Ver.
aile reisi ve doğum ölüm kayıtları da bazı defterlerde var.
Aile reislerini söyle. Bazı.
Burada tabii askerlik için tutuluyor bu defterler asıl.
Ama her yerde farklı bir zamanda başlamış, öyle değil mi?
Şimdi aile lakapları var. Mesela bunu Karadeniz, Rize bölgesine ait bir defteri Muhammed Safi arkadaşımız yayınladı. Mesela orada şu görüldü. Rize ve civarındaki birçok ailenin lakabı, bugün devam eden lakabını 19. yüzyılın ortalarında Rize'de bulabiliyorsunuz. Yani lakabınız mesela diyelim, lakap
Erhan'ın sesi böyle tanrısal bir şekilde yankılanmaya başladı.
Evet.
<laughs> yani mesela diyelim sizin lakabınız Kadıoğulları, Kadızadeler.
O kadar çoktu ki mesela o.
Ha ama işte dediğim yerinizin sabit olması lazım. Yani 150 yıl önce ailenizin nerede olduğunu bilmeniz lazım. Bunu bilmiyorsanız zaten bir şey bulmanız mümkün değil. 150 yıl önce sizin dedeleriniz diyelim Rize'de oturuyorlarsa, soyadı Kadızade ise ve köyünde biliyorsanız gidip kaydı bulursunuz. Ama yer değiştirmişse bulamazsınız.
Erhan ne kaydını bulacağını söyle ama.
Dedesinin kaydını bulur.
Ne kaydı?
Yani orada
<laughs> Nüfus.
ya askerlik için.
Erhancığım, dedesinin kaydını bulur.
Tamam.
Dedesinin kızları var mıdır?
Hayır, onları bulamaz.
Hepsini söyle bunların çünkü.
Yani erkek reis ailen çoluk çocuk vesaire öyle bulamazsınız.
Bak sen şimdi söylediğinin, bak müsaade et. Söylediklerinin, anlattıklarının nasıl bir sonuç vereceğinin farkında değilsin. Yani binlerce kişi arşive gider. Halamın büyük annesinin, baldızının, kız kardeşinin, kocasının ismi vardır burada diye.
Hayır, hayır. Aile reislerini bulabilirsiniz. Yani burada onu söyleyelim.
Heh, onu söyle, en önemlisi bu.
Aile reislerini bulursunuz.
En önemlisi bu.
Hatta aile reislerinin şekli şimalini de yazarlar. Mesela işte kara sakallı, işte mavi gözlü, şu bu filan diye temettuat defterlerinde teferruatı da
Seyit Ali falan öldürecek seni yarın.
<laughs>
Oraya şey olursa.
ama bu önemli bakın. Şu açıdan önemli.
Siz bunu senelerdir gazeteci olarak görüyorsunuz. Senelerdir biz de akademisyen olarak hep şu soruyla muhatap oluyoruz. Ailemizi nasıl buluruz? Yani Türkiye'de tamamen olmasa da kısmen bulma şansı var. Ama bu çok zor. Uzun
Kız tarafından geliyorsa
zor.
yok. Zor değil, yok.
Yok yani öyle bulamaz.
Şimdi sevgili seyirciler, örnek veriyorum. Rize'nin çok eski bir ailesine mensupsunuz. Ama 6. göbeğiniz o bölgenin önemli isminin kızı. Yok, bulamazsınız. Erkek soyundan gelecek. Vergi verecek, vergi mükellefi olacak.
Vergi mükellef.
Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nda nüfus kayıtlarının sebebi kaç kişi yaşıyor diye bulmak değil. Kim vergi verebilir diye bulmak ve kim askere gidecek diye bulmak.
Ve askerlik için.
Ama asker daha sonraki dönem sanıyorum kayıt
O
Eskiden de var.
tutan.
19. yüzyıl.
Timar zamanında da var şeyler.
Tımar.
Timarlarda. Yani Erhan çok iyi niyetle anlattı. İşte kayıtlarınızın bir kısmını bulursunuz, şu bu şunları bulamazsınız. Kız karıştıysa bir tarafa, bir oranın yerleşik ahalisinden birinin kızının soyundansanız yoktur. Aramayın. Ancak birkaç nesil sonraki başka yere yerleşmiş bir erkek soyundan geldiğiniz takdirde bulursunuz bir.
Lakap olacak.
Lakap olacak.
Aile lakabı.
Bir şey unuttun galiba. Özellikle Doğu için aşiret varsa. Aşiret biliniyorsa ve göç etmediyse. Orada sabitse, sakinse hala. Fakat dediğim gibi sadece vergi mükellefleri vardır. Tekrar söyleyeyim, biraz önce anlattım. İşte Erhan Bey diyelim. Pederi Vali Aşağı'nın ismi Hasan. Onunki Hüseyin, onunki işte satılmış, onunki şu bu bilmem ne. Böyle yedi ceddinizi 10-12 nesil falan bulamazsınız.
Yok, sınırlıdır.
Yoktur. Sınırlıdır. Bir yerde vergi veriyorsa eğer, o vergi kaydına rastladığınızsa şayet, onun da şartları var. Göç etmemiş olacak, lakabı olacak, aile ismi olacak veyahut aşireti belli olacak. Ama vergi mükellefi olacak bir de.
Bir de memur olursa bulabilir.
Ha, memur olursa evet.
Memur olursa sicil ahval kayıtlarından.
Şimdi bak bütün herkes sicil ahval kayıtlarında gerisini nereden bulacak?
Hayır. Yani belli bir yere kadar. Yani bu şu demek değil zaten, şunu söyleyelim.
Ha, bir yere kadar gider.
Yani batıdaki birçok ailede olduğu gibi 15-16. yüzyıllara kadar aileleri indirmek çok zordur Türkiye'de. Ama Türkiye'de ben size şunu söyleyeyim. 1850'lere kadar bile aileleri indirmek Türkiye'deki insanlar için son derece önemli. Yani kısmen 1850'lere kadar birçok aile indirilebilir. Yani özellikle Anadolu'daki aileler, yaşayan aileler indirilebilir.
Sakinse evet.
Yani Ama bu bile önemli.
Bizim mesela bir akrabamız
Yani
Bir dakika, bir dakika şunu şey yapsın.
Hindi'ydi.
insanlar 3 nesil öncesine gidemiyorlar. Yani 6-7 dede ötesine gitmek aslında Türkiye'deki insanlar için son derece önemli. Bir de şu açıdan önemli biliyorsunuz. Kafa karıştırıyorlar. Nasıl kafa karıştırıyorlar? İşte sizin dedeleriniz Rum'du. Sizin dedeleriniz Ermeniydi. Sizin dedeleriniz şuydu buydu diye. Bu dediğim gibi bu insanlara o aşağılamaz ama şu açıdan, hayır şu açıdan oluyor.
Olsa ne olacak? Olsa ne olacak? Olsa ne olacak sanki?
Şu açıdan şey yapılıyor. Yani insanların kafasında istifham, yani soru yaratılıyor.